Sahil Kalesi Anlaşmazlığı. Güneşli bir kumsalda, yengeç oynuyordu. Kumda delikler kazmayı severdi. Deniz yıldızı mutlu bir gülümsemeyle geldi. Ve quote, "Hadi hep birlikte kumdan kale yapalım," ve quote, dedi. Gülüştüler ve çalışmaya başladılar. Yengeç pençeleriyle geniş duvarlar kazıyordu. Deniz yıldızı kollarıyla kuleler çiziyordu. Kıyıya yakın yerlerde küçük balıklar yüzüyordu. Bir denizatı dalgaların arasından bizi izliyordu. Herkes bu hareketlilikten keyif aldı. Yengeç uzun, sağlam duvarlar istiyordu. Deniz yıldızı çok sayıda güzel kule istiyordu. Tasarım konusunda tartıştılar. Her iki ses de giderek yükseliyordu. Balık onlara sinirli sinirli baktı. Yengeç öfkelendi ve üzüldü. Öfkeyle pençelerini kaldırdı. Tek bir güçlü hamleyle parçaladı. Kumdan kale parçalandı. Deniz yıldızı nefesini tuttu ve şok olmuş bir şekilde baktı. Deniz yıldızı çok üzgün bir şekilde yüzünü çevirdi. Gözleri ufak ufak yaşlarla doldu. "Neden kırdın?" diye sordu. Yengeç ve kare 39, in yüreği ağırlaştı. Çok ileri gittiğini anladı. Denizatı dikkatle yaklaştı. Ve quote, "Yengeç, özür dilemelisin," ve quote, dedi. Küçük balık onaylarcasına başını salladı. Üzgün dostların etrafını sardılar. Dalgalar yumuşak seslerini taşıyordu. Yengeç başını yavaşça eğdi. Ve quote, "Üzgünüm deniz yıldızı," ve quote, dedi. Ve quote, "Öfkeyle kalemizi yıktım."
Ben senin fikirlerine saygı duymadım. Lütfen beni affet, sevgili dostum. Deniz yıldızı bir süre sessiz kaldı. Kırık kumlara baktı. Sonra tekrar yengeç ve kare 39'e döndü. Ve quote, seni affediyorum, ve quote, diye fısıldadı yumuşak bir sesle. Ve quote, yeni bir tane yapalım, ve quote. Birlikte yeniden, özenle başladılar. Yengeç derin ve sağlam duvarlar kazdı. Deniz yıldızları birçok parlak kuleyi şekillendiriyordu. Balıklar süslemek için deniz kabukları getirdiler. Denizatı, yosun bayraklarını taşımaya yardım etti. Yeni kale yüksek ve genişti. İlkinden daha büyüktü. Bütün dostlar sahilde tezahürat yapıyordu. Yengeç ve deniz yıldızı birlikte gülümsediler. Affetmek onların kalesini parlattı.